Arkadaşlar bu hafta Ahmet amcanın bize hediye ettiği yapbozları yapacağız. İçindeki sayıları ve meyveleri bir yerleştireceğiz. Şimdi Mehmet de evet.
Evet, bakın, on takacağı şeylerimiz.
Evet takacağız. Bunun içinde ne var sen arkadaşlarına göster. Abin de buradan başlasın. Sen başla birden.
Ya ben
Sen de içindekilere bakalım ne varmış içinde.
7 rakamı.
Bakalım 7 varmış burada. Sonra bunu yerine koyacağız.
Patlıcan, patlıcan.
Patlıcan mı?
Evet.
Patlıcan evet.
Acı biber, yeşil acı biber, kırmızısı da var.
Acı biber, yeşil biber. Bu ne?
Çilek.
Nasıl çilek bu ya? Böyle çilek olmaz. Bu yanlışlık olmasın bunda?
Onun ucu var. Ucu var.
He, parçası varmış.
Evet böyle. Şimdi ama ben takayım.
Evet, şimdi anlayacaksınız değil mi?
Evet ben takayım anlarız.
Şimdi anlayacağız, biz anlayacağız.
Bakınız.
He, ne kadar güzel çilekmiş.
Mor çilek.
Aslında 6 çıktı.
6. Bir de 6.
Bir daha mı 6 var? Bir 6'dır, bir 9'dur bence onların.
Evet.
Var mı?
Öyle.
He.
Biraz sanıyorum.
Bunu söyle, bu kaç? Bu kaç? Bu 5.
5.
Bu kaç? 8.
3.
3.
Armut, muz, erik, erik, <laughs> havuç,
Armut, muz. Bu ne? Erik değil be. Mehmet, bu ne Mehmet? Üzüm, üzüm. Havuç. 4.
4, ananas, ananas,
Bu ananas. Evet. 9 bu işte.
9,
Bak o deminki 6 idi, bu 9. Şöyle yan yana koyarsak ayıracağız.
2, 1 ve bunlar da takacağımız noktalar.
2. 1. Ha, bunlar da içinin parçaları. Şöyle mi takacağız mesela?
Evet.
Altın içine bunu mu takacağız? Veya 9'un içine.
Ama şunları şöyle takabilirsiniz.
Bakalım Mehmet ne yapıyor? Evet Mehmet, sen ne yaptın?
Şu an 7'ye kadar olan sayıları yaptım.
Bakalım. Evet. Şimdi sen Elif işlerini tamamla gel. Abinin ya.
Dur ben şunları diziyorum.
Sen şimdi 1'i bul gel. 1, 2, 3, 4'ü bul gel.
Tamam ben şunları dizeyim. Farklı ama.
Tamam. Bakalım nasıl diziyorsun.
Şu an 8.
Tamam.
9'u da buluyorum. 9'u da buldum.
Elif bunları dizdi. Bakalım şuradan. Evet.
9'u da buldum. Şimdi meyvelere geçiyoruz.
Ya ya ya.
Evet, şu an ben meyveleri şöyle takıyorum.
Meyvelere mi geçtin?
Evet, ben meyveleri.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'u taktın mı? 9'u taktın.
Evet.
Şimdi meyvelere geçiyorsun. Bakalım. Elif hadi sen şimdi sen de içini doldurmaya başlasan iyi olur.
Tamam.
Önce 1, 2, 3'ü bul, tamam mı? Evet. 1'i buldun mu?
Benim hanım.
Evet, tak bakalım nasıl takıyorsun.
Buyurun.
Buyurunuz.
Çok kolay takılıyor.
Çok kolay mı?
Bastırın.
Evet, bastırdı.
Şurada boya oldu.
Niye?
Boya oldu.
O takınca çok güzel oldu. Şimdi 2'yi bul.
2, burada.
Evet, 2'yi bul.
4.
Aa,
Ben.
4 mü? 2'yi bul.
Ay 3, 2 buldum.
Evet, tak bakalım.
Orada arkadaşlar buraya dördü koymuşlar. 3 abi takmış.
Evet. Çevir onu.
Noktalar bizim olduğumuz yere bakacak arkadaşlar.
Öyle mi olacak?
Evet.
Tamam.
İkincisini bulalım. O da üçü almaya güveniyorum.
Evet. Evet, 3 almaya gitti Elif buradan.
3, 3, 3, 3, 3. Ha, 3 buradamış. Bakın arkadaşlar mor 3.
Burada mıymış? Tamam.
Morun da mavisi var.
Tamam, çok güzel. Evet.
Mavi de koyabilirler.
Bakalım Mehmet bunu nasıl birleştiriyor? Nasıl birleştiriyorsun?
Şöyle şunları şuradaki yere gelecek şekilde ondan sonra da bastırıyorum.
Evet. Bundan sonra bastırıyorsun.
Ne? Ne? Ne?
Hepsini böyle yaptın değil mi?
Ne? Ne? Ne?
Evet, hepsini aynı.
Bir tane daha yap.
Ne?
Bir tane daha yap.
Ne? Ne?
Armutu bakalım nasıl yerleştiriyorsun?
Şöyle olunca olmuyor. Şöyle ters çevireceğiz.
He. Tamam.
Şöyle.
Merhaba. 4'ü de bulmuş Elif. Tak bakalım Elif 4'ü.
Biraz sonra ben de takmak
Arkadaşlar ben sesimi değiştirebilirim. Ben sesimi.
Nasıl değiştiriyorsun? Değiştir bakalım.
Nefesimi almadan. Merhaba.
Merhaba. Çok güzel. Bir de onun içinde boşluk kaldı. Oraya bir şey koyacak mı?
Evet oraya bunu tersten böyle üçgenimizi tersten koyuyoruz.
Üçgen koyuyorsun. Evet. Bakalım Elif şimdi hangilerinin içini doldurmuş?
Ne abi sen takma.
Tamam, sıra ona geldi. Abi bitirdi ya onu.
Ya ben takacağım.
Evet. Tamam.
Ya
Sayılar, sen meyvelere geç. Abi sayıları tamamlasın Elif, sen meyvelere geç.
anam.
Evet, şu an gidiyorum.
Hayır.
Evet evet.
Ama niye?
Niye?
8'i de
Çünkü
Beraber takalım.
koyuyorum.
beraber mi takacaksınız?
Ve 9'u da koyuyorum.
Tam beraber takın.
Abi şu noktaları takalım.
Rakamlar bitti.
Tamam, noktaları takalım.
Tüm rakamlar bitti.
Noktalar, iki nokta var.
2 nokta var. Başka?
Annem neyse hala bir
Bakalım şu şeyi kim bulacak? Hadi bundan sonrasında oyun yapalım. Muzu bulsun birisi.
Mus.
Muzu. Sen de bul bakalım, şeyi bul Elif. Armutu bul, armutu. Armutu bul. Armutu buluyor, evet. Elif armutu buluyor. Armutlu üzüm buldu, tamam. Gel tak bakalım.
Ben ki. Ama ya ben de.
Tamam. Bakın ne kadar güzel gözüküyor. Ah Elif şimdi hepsini Elif takmak istiyor sanki.
Muzur.
Bu neydi? Patlıcan mıydı?
Evet.
Kızgın patlıcan.
Patlıcan. Kızgın patlıcan.
Ben ona kızgın patlıcan diyeceğim.
Kılıç gibi.
Çünkü kızgınım.
Evet. Bu neydi? Ananas mı Elif bu taktı?
Ananas, ananas.
Evet. Bu ne?
Üzüm, üzüm.
Üzüm. Üzüm nereye takıyoruz?
Üzüm, üzüm, üzüm
Üzüm.
Üzümün üzerindesin Elif.
burada, üzüm burada, evet, üzüm burada.
Üzümün üzerindesin.
Ben yeni çıkacağım.
Evet.
Şimdi ben tutacağım.
O ne? Çilek. Bir dakika, çileğe bakalım. Çilek iki parçaymış. Onu nasıl yapacak Elif?
Ben böyle yapacağım. Bakacağım uyuyor mu?
Bakalım.
<laughs> Uyuyor.
Uydu mu?
Evet uyuyormuş.
İlk
Evet.
Sadece
bu.
Önce kontrolünü yaptı.
bakıyoruz.
Sonra buraya
Evet, hadi.
Sonra da ikisini çıkıyor.
taktı. Şimdi bitti mi? Çıkın kenara bakalım.
Hayır, Apple kaldı.
Bakalım uzaktan bakalım.
Apple.
Apple, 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 apple.
Apple. Apple dediği ne ya? Elma mı?
Elma.
Evet.
Aa, elmanın parçası aşağıda kalmış.
Aa, özür dilerim arkadaşlar.
Aa.
Ama sadece bana bu 6 ile 9'un şeyleri var.
Tamam hadi onları tak. 6 ile 9'un şeylerini tak, içlerini tak. Aşağıda kalmıştır o.
Apple aşağıda kaldı.
Burası bizim oyun odamız.
Ama baba, annesini bilir misin ya?
Evet.
Tam futbol sağlık bir yer.
Bakalım nasıl yapıyorsun Elif? Evet. Bir de 6'yı yapıyor.
Farklı yaptım.
Tamam. Şimdi şöyle uzar.
Yeni bir yöntem. Şöyle topa bastırıyorum.
Topu çık oradan Mehmet.
Niye ben üçüncü?
Tamam. Gelin bakalım yanıma gelin. İkiniz de yanıma gelin. Şuradan bakalım.
Aa, bir atlı değil mi? Bir atlı.
Ne yok?
Sen şimdi bir atla diye biz de bir atlayalım.
Ben tek tek oynayacağım artık.
Tamam şimdi oyun oynayacağız. Evet gel. Şimdi Elif gel. Önce bakalım. Bunu biraz daha aşağı çek Mehmet. Şöyle çek. Çek halı. Elif gel çık üzerine. Şimdi oyun oynayacağız. Atlama oyunu.
Atlama oyunu.
Geçin bakalım.
Baba sen söyle söyle.
Sen 4'e geç Elif. Sen 4'e geç. 4'e geç Elif. Elif 4'e geçiyor. Mehmet sen de 8'e geç. Elif 4'e geçemedi ama bir dakika. Elif'i değiştirdik.
Sağ ayağım dördü, sol ayağım çileği, öyle olsun.
Elif 5'te. Tamam. Şimdi şöyle.
Hayır.
İlk önce Elif'i atlatacağız. Elif sen çileğe atla.
Çilek, çilek, çilek.
<laughs> Atlayamadı.
Ahahaha.
Çilek.
Tamam. Dışına kaçarsanız yanarsınız, tamam mı? Mehmet sen de patlıcan atla.
Oo.
Patlıcan.
Bana uzun mesafeler ver ya.
Tamam. Elif sen 1'e atla. Elif 1'e atla.
Bana uzun mesafeler ver.
Tamam. Mehmet sen 3'e atla. Hop atladı. Çok güzel. Elif'e sıra geçti.
Buradan
Elif sen 9'a atla.
şurası.
Hop atladı.
Ben de şeye atlayayım.
Ondan sonra ha neye?
Armut.
Armut uzak değil mi bak? Bir kaçtasın sen şu an? 3'tesin. Armut biraz zor olur. Tamam hadi deneyelim bakalım.
Ay değil.
Oo.
Dışarıya çıktı.
Dışarıya çıktı evet. Şimdi Elif muza.
Orada duracak. Ben iki tane oynayabilirim oynayacağım.
Evet Elif sen düştüğün için 2 tane kural koydu Elif hemen bak.
Evet ben
Elif
O zaman
hemen.
önce tamam muzu atla.
ben de kural kuruyorum.
Tamam.
Bir sağ ayağım ananasa, sol ayağım havucu, öyle bir şey, öyle de.
Tamam. Şöyle yapalım o zaman.
Hem sağ solu da öğrenmiş oldum.
Tamam.
Hayır.
Şöyle kural şöyle.
Hayır.
1, 2, 3, 4.
Hayır.
Saymak.
Hayır.
5, 6, 7, 8, 9.
8, 9, 10.
Bu ne? Çilek.
Çilek, muz.
<laughs> Muz.
Hayır.
Acı biber.
Hayır.
Apple nerede? Apple elma.
Apple.
Yok.
Yes.
Elmayı ben yedim.
Tamam.
Elmayı ben dedim. Ham.
Patlıcan, biber, armut, havuç.
Ham. Evet, havucu yiyeyim. Havucu yiyeyim.
Tamam.
Ham yam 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 yam.
Tamam. Şimdi Mehmet'i oynatacağım, sonra şey oynatacağım, Elif'i oynatacağım.
Midemde. Bakın.
Hızlı hızlı tamam Mehmet.
Bakın.
Tamam.
3.
Evet.
Bakın.
Tamam.
Yanlış basarsan yanıyoruz tamam mı? Bir daha başlıyoruz.
Tamam.
3'ten başlıyoruz.
4 değil.
Da 4'ten mi?
Ha, tamam, 3, 3, tamam.
3'ten misin? Tamam. Karar ver. 3. 7.
Ben bir de yok. Midem şuna.
Patlıcan.
Patlıcan.
Elma.
Elma yok ki.
6.
Allah ha burada.
Ya ben niye oynamıyorum?
2.
2.
Şimdi sıra sana geçecek. Tamam, sen şimdi dışarı çıkıyorsun.
Evet.
8 ve dışarı çık.
Ay.
Tamam. Elif'te sıra. Şimdi Elif oynuyor. Elif küstü bakın. Neden küstün? Elif küsmüş. Tamam, sıra sende Elif. Tamam, barıştık hemen bak. Hemen hızlıca barışıyoruz. Elif şimdi 1'e basıyor. Elif 2 3 4 8 7 7 biraz hızlı atladı. 7'ye geç. 8'in yanındaki 7 Elif. Oradan devam edeceksin.
6.
6 6 onun yanı. 5 5 şurada hemen şurası bak.
Ne?
Evet, bu taraf. O 9'u atladım. 5 onun üsttekiydi. Elif anaokuluna gittiği için bazen karıştırabiliyor arkadaşlar. 5 bu Elif, tamam mı? Şu. Tamam. 9. Evet. Çilek.
Ne çilek çilek? Yanına.
Çilek. Muz.
Mı?
Acı biber.
Ama ayağım yanıyor.
Havuç. Havuç.
Ha sen de.
Patlıcan. Bu neydi? Ananas.
Ananas.
Ananas. Elma.
Elma.
Armut.
Armut.
Ve üzüm.
Üzüm.
Tamam, bu videomuzu tamamlayalım. Sonra biz oynamamıza devam edelim. Ne diyoruz?
Kanalımıza
Elif desin, Elif desin. Pandemi döneminde ne yapıyoruz?
Kanalına maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyuyoruz.
Evet, sen de kanalımıza.
Ve ellerimizi yıkamayı unutmuyoruz.
Evet, unutmuyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Bıcı bıcı yapmayı unutmayın, beğenmeyi.
Unutmayın. <laughs> Tamam. Şöyle hop hop.